Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinden yeni görüntüler paylaşacağız. Sevgili takipçiler, bildiğiniz üzere Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'den samimi görüntüler gelmeye devam ediyor. Çiftten gelen muhteşem fotoğraflar ve yepyeni görüntüler her zamanki gibi yine sizlere özel kanalımda olacak. Demet Özdemir'le arasında sorun yaşanan Tuğba Büyüküstün'ün Engin Akyürek'i bölüşemediği gerçeği gerçekten doğru mu? Şimdi herkesin aklındaki tek soru işareti bu. Tuğba Büyüküstün Engin Akyürek'le Demet Özdemir'i kıskanıyor mu? İkiliden gelen yeni paylaşımlar ve yeni bildirimleri sizlere sunacağız. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Yepyeni görüntülerde ve yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Hoşça kalın.